Selamlar. Renault Clio GT Line'la birlikteyiz. Üst donanımlarla birlikte Clio'yu anahtarsız giriş sistemiyle satın almanız olası. Böylece kapı kolunun üzerindeki bir düğmeye basarak hemen kapıları açabiliyorsunuz. Yanından uzaklaştığınızda da anahtar cebinizdeyken Clio kendi kendine kapılarını kilitliyor. Gördüğünüz gibi aracın içinde GT Line donanımına özgü kırmızı kaplamalar var. Genel olarak bunları bütün Clio'larda da satın alabiliyorsunuz bu tarz kaplamaları. Gördüğünüz gibi bunların hepsi kişiselleştirilebilir seçenekler. Hatta bütün orta konsolun rengini de değişik alabiliyorsunuz. Lake kaplamalar bolca kullanılmış bu donanım seviyesinde. Lake kaplamalar kir tutabilir, kir gösterebilir fazlaca ama oldukça da şık gözüküyorlar. Clio'nun kapı içleri sert plastikten, konsolu biraz daha yumuşak bir plastikten yapılmış ama genel hali oldukça kaliteli hissettiriyor ve bu çok daha önemlidir sert veya yumuşak olmasında. Çünkü devamlı elinizi vuracağınız bir pozisyona girmeyeceksiniz sonuç olarak ve sert plastikler birazcık daha fazla dayanıklı olabilir. Kullandığımız aracın 1,5 litrelik dizel motoru ve çift kavrama otomatikleştirilmiş EDC şanzımanı var. EDC şanzıman geçişleriyle oldukça tatmin edici. Bazen ilk kavramalarda ufak sıkıntılar yaşatabiliyor ama bunlara da alışabiliyorsunuz. <clears throat> Clio'nun bu nesliyle birlikte yaptığı en önemli atılım sürüş hisleri konusunda. Eski Clio çok nötr karakterli bir otomobildi ama elektrikli direksiyonu kesinlikle tatmin edicilikten uzaktı. Düz konumdayken çok hissizdi ya da virajlarda size ters kuvvetler uygulayabiliyordu. Bu Clio'nun direksiyon sistemi ise oldukça iyi. Net tepkileri var. Emirleri harfiyen yerine getiriyor. Hissiz ama zaten küçük sınıfta da hissiz bir direksiyonla bir arada olmak o kadar da büyük bir sorun değil. 1,5 litrelik dizel motor Clio'nun en iyi seçeneklerinden bir tanesi. Evet, fiyatı yüksek ama bunu hak edebiliyor. Tüketimi düşük ve hangi güç seviyesini alırsanız alın çekişinden memnun kalacaksınız. 0.9 litrelik motorun çekiş gücü oldukça düşük. Bu yüzden de yakıt tüketimini kontrol altına almak da zor oluyor. 1.2 litrelik turbo beslemeli motorda da aynı sorun var. Yakıt tüketimini kontrol altında tutmak oldukça zor. Bunun için gerçekten çaba göstermeniz lazım ve bazen de bu yorucu olabiliyor. 1.2 litrelik atmosferik motorsa fiyatıyla zayıflığını diyelim şey yapabiliyor, tolere edebiliyor.
EDC şanzıman hızlı geçişler sunuyor. Bu konuda oldukça yardımcı, çok hızlı geçişler sunuyor. Ve bu sayede de siz özel bir çaba sarf etmeden 1,5 litrelik motoru her zaman alt devirlerde tutabiliyor. Bu da tabii ki size yakıt tüketimiyle geri dönecek bir avantaj. Clio'nun iç mekanındaki sessizlik seviyesi küçük sınıf bir hatchback'ten beklenecek kadar ne çıta yüksekliğini belirliyor ne de ortalamaların altında kalıyor. Süspansiyon sistemi birazcık sert. Başta bahsettiğimiz o sürüş hislerini kazandırmak için sert bir süspansiyon sistemi seçilmiş. Bu GT Line donanımı, GT Line donanımında 17 inçlik jantlar ve dar yanaklı lastikler var ki bu da sertliğe biraz daha katkıda bulunuyor. Sonuç olarak şöyle bir asfalt zeminde gidiyorsanız çok büyük problem yaşamıyorsunuz. Ama gerçekten bozuk zeminlere girdiğinizde Clio titremeye ve mutlu olmadığını hissettirmeye başlıyor.